Merhaba dostlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Kaiserreich Osmanlı serimizin ikinci bölümüne devam edeceğiz. En son isyanları bastırmıştık, Mısır'ı işgal etmiştik ve doğuda İran topraklarının bir kısmını almıştık. Şimdi Libya'daki isyanı bastıracağız ilk önce. Bir çıkartma planı hazırlayalım. Fabrikaları bitirmişiz de aslında birkaç tane ekstra askeri fabrika çok işimize yarar. Böyle beş tane altı tane fabrikaya da tamire bırakacağım. Tamir işi olursa ilgilensinler. Hava doktrini almayacağım şu an çünkü birkaç tane hava tasarımı yapacağız. Deneyime ihtiyacımız var. Süveyş kanalını tamir etmeyi hızlandıralım. Önceki videonun yorumlarında da Arabistan'ı salmamı istemişsiniz. Harita çok güzel gözükmediği için. Böyle de yazı kaydı biraz ama düzeltiriz herhalde birazdan. Şimdi odaklardan Mısır'ın entegrasyonuna doğru ilerleyebiliyoruz. Stability'yi bayağı toparladık. Birkaç küçük reformla da tamamen toparlayacağız bence. Tüfek endüstrisi için bir geliştirmemiz var. Aslında burada defansı bir tık arttırabiliriz. O yoldan takip edince de soft hata arttırabileceğiz. Kamyonların da dayanıklılığını arttıralım. Kolay kolay bozulmasınlar. Birkaç materyalde eksikliğimiz var. Bunları Almanya'dan alacağım. Almanya'ya bir de ticaret için bir ajan gönderelim. Ticaretimizi güçlendirsin. Fas'a da ticaret için bir ajan göndereceğim. Petrol falan olunca bizden alsınlar. Acaba bu Merkez Avrupa Birliği'nde ajandaları aldığımızda herkesi mi etkiliyor yoksa sadece bizi mi etkiliyor? Galiba herkesi etkiliyor bu. Tamam, şimdi iki yolumuz var. Ya Mısır'ı tekrar salacağız puppet'ımız olarak ya da entegre edeceğiz. Ben tamamen entegre etmekten yanayım. Başta birkaç eksi bonus verecek ama sonradan toparlayacağız bunu. Donanmayı da gönderelim çıkarmaya destek olması için. Çıkarma planı bitti çünkü. İki tane birliğe de madalya verebiliyoruz. Onları da verelim. Saldırısını arttıralım birliklerin. Şu piyade birliklerini aslında bir tık güçlendirsem mi? otuz width'lik bir sistem yapabilirim. Yenilerine basmaktansa eskilerini güçlendirmek çok daha mantıklı. Tamam, çıkarma sanırım başarılı olacak. Uçakları da buraya mı getirsek? Uçakları da gönderelim, bir destek versinler çıkarma sırasında. Şimdi şu endüstri araştırmaların üçünü de alacağım. Piyade araştırmalarının da bir tanesini alalım. Askeri fabrika üretimine de devam edeceğiz. Aslında bir iki tane istihbarat ajansı geliştirmesi de yapabiliriz. Mısır'dan daha fazla manpower almak için bu odağı yapacağım. Daha sonra da Sudan'ı puppet olarak saldığımız odağı yapacağım. Boşu boşuna orayı kontrol etmek için ekstra materyal harcamayacağız. Bu çıkarma neredeyse başarılı olduğu gibi tamamdır. Çıkmaya başardık limana. Aslında şurayı da alsak fena olmazdı. Harita daha düzgün gözükürdü. Bir tane sivil fabrika alacağız. Ürdün'de bir proje sonucu. Atatürk'ün vefatı ile ilgili bir event geldi. Event aynen şöyle diyor. Kendi kaderini kabul eden adam en yakın birkaç arkadaşını ve evlatlık kızı Sabiha'yı yanına çağırdı ve vasiyetini yazmaya başladı. Vasiyetin altına imzasını attıktan sonra bütün tıbbi müdahaleler durduruldu ve Sadrazam Paşa'nın son saatleri yaklaşmaya başladı. Yatağının başında sekreteri, üç Türk doktoru ve muhafız komutanı ile birlikte duran Sadrazam son sözlerini Doktor Neşet Ömer'e size de selam olsun diyerek hitap etti.
Saat dokuzu beş geçe Gazi ve Sadrazam Mustafa Kemal Paşa son nefesini verdi. Arkadaşı Salih, Sadrazam'ın bedenini görüp odasına girerek göğsünden kendini vurarak intihar etti. Vasiyetinde tüm mal varlığını partiye bıraktı. Kız kardeşine aylık bir maaş bağlanmasını ve dostu İsmet Paşa hakkında Paşa'nın az serveti olduğunu bilerek çocuklarının eğitimini finanse etmek için gerekli miktar bırakılmasına dair bir not bıraktı. Ayrıca İsmet Paşa'nın halefi olarak resmen aday gösterdi ve parti liderliğini İsmet Paşa'ya devretti. İstanbul'daki parlamento hızlı bir şekilde yas günü ilan etti ve savaş boyunca gerçekleştirdiği büyük başarılardan dolayı Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya teşekkür eden bir bildiri yayınlandı. Bildiriye kutsal savaşçı anlamına gelen Halaskar Gazi yazıldı. Hem küçük hem de büyük askeri ve sivil çeşitli gemiler sahil villası önünde yelken açtı. Bağırarak, ağlayarak ve Osmanlı bayrağını dalgalandırarak Paşa'nın artık Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasında sonsuza dek hapsedilmiş anısına saygı gösterdi. Ve bu şekilde Atatürk Kaiserreich'ta da vefat etmiş oldu. Açıkçası ben vefat etmez daha uzun süre yaşar diye düşünüyordum ama burada da böyle oldu. Libya isyanını da başarıyla bastırdık. Şimdi bu askerleri geri çağıracağım. Uçakları da tekrar İstanbul'a çekelim. Tercih edilen taktik olarak Breakthrough'u alalım. Çok daha güçlü bir saldırı avantajı sağlıyor. Birkaç tane muhafız piyade fırkası da basalım. Şu Mısır işini halledip bir an önce Balkanlara ve Rusya'ya saldırmayı planlıyorum. Bayağı bir demir eksiğine girdik. İngiltere ve Fransa ile ticari ilişkileri geliştirelim. Belki bizden petrol almak isterler. Bir askeri polis araştırması da yapacağım. Çin'de durum ne? Bunlar yine Japonlarla savaşıyor. Değişen bir şey yok. Japonlar da Ruslardan alıyor aslında petrolü. Onun yerine bizden almalarını sağlayabiliriz. Daha muhtemel olur. Ama o kadar eksi değil ticari ilişkileri bizde. Başka kimin ihtiyacı var petrole? Kanada'nın yok, kendisi alıyor. Meksika'nın da yok. Güney Afrika'nın ihtiyacı olur mu acaba? Ya İtalya'nın. İtalya'nın arası bizde bayağı bozuk. Ama Fransız Cumhuriyeti'nin çok da bozuk değil. Onlarla belki bir ilişki geliştirebiliriz. Kaynak çıkarımını arttıralım bir tık. Fazladan olması bize çok bozmaz. Şimdi burada garip bir odak ağacı var. Ya kendi faction'ımızı kuracağız ya da Almanya'ya katılacağız. Yani buradaki bazı özellikler bizi çok olumlu etkilemiyor. Bir dakika. İran bizim puppet'ımızmış. Ben farkında bile değilim. Kacarlar var başlarında. Muhafız alaylarını da dağıtalım. Şöyle limanları korusunlar. Uçak araştırmalarını yapalım hızlıca. Hafif uçakları araştıracağım. Radyoyu da geliştirelim biraz. Koordinasyon artsın birliklerimizin. Demire çok ihtiyacımız kalmadı. Biz şu donanmayı da bir modernize mi etsek artık? Çok aman aman değil donanmamız. Hani liderliğe bir meydan okuyalım. Belki destekleyen çıkar ama hiç sanmıyorum. Adamların muhtemelen binlerce uçağı var. Benim çok fazla uçak üretmem gerekli. Yeni uçak motorları ve yakıt tankları tasarlayabilirim. Bu menzilini arttırır uçaklarımın. Ekstra araştırma yuvasını da alalım. Biraz sıkıştık, ihtiyacımız olacak.
Tamam, ikinci seviye motorları açtık. Üçü de açacağım. Şimdi ben hangi yoldan gidebiliriz ona çok karar veremedim. Tamam, tarafsızlığı kaldıracağız ülkemizden. Şu anki odağı bitirelim, onu alacağız. Şu ekstra yakıt tanklarını da alalım. Bir de ağır makinalı tüfekleri açabilirsek. Tamam, tarafsızlığımızı kaldıralım. Ekstra birkaç birlik de aslında üretebiliriz ya. Şu dağcıları da editlesek aslında hoş olur. Hiçbir şeyleri yok adam akıllı. Onları da yirmi vite çıkaralım. Birkaç tane de yakıt silosu yapacağım. Yakıt depolayalım diye. İstanbul civarına bir tane radar ve Kafkaslara. Gürcistan'da bir demiryolu sıkıntısı var. Supply sıkıntısı var daha doğrusu. İlk önce şu supply sıkıntısını çözelim. Veya buraya direkt liman da yapabiliriz supply hub yerine. Çok daha ucuz olur. Azerbaycan'ı kendi tarafımıza çekecekmişiz. Bu sayede savaşa da girebiliriz aslında. Bizim bayağı bir mater- materyal kıtlığımız var. Tamam, Azerbaycan puppet'ımız olmuş. Birkaç tane de decision açılıyor. Araştırma paylaşım grubuna girecekmişiz. Savaş desteğini biraz arttıralım. Birkaç bir şey daha gelmişti sanki ama bu da Yemen topraklarını geri ver diye bir seçenek var. Yani burayı çok verme taraftarı değilim. üç yüz elli bin manpower var burada. Şimdilik tutacağız bunu. Şamari nereyi istiyormuş? Bak, buna verebiliriz toprağını. Gürcistan'ı savaşa çağırdık. Biz de dolayısıyla giriyoruz buradan. Şu bizim iki üç tane uçağı da gönderelim. Bayağı da güzel ittiriyoruz aslında. Amerika niye bizim yanımızda ya? Liberaller kazanmış aslında. Sosyalistlere karşı savaştığımız için gelmiş olabilirler. Şu ikinci piyade alayını da göndereceğim. Oo, Yunanlar da aldı bize. Hemen Atina'ya doğru ilerleyelim. Fevzi Paşa'ya Infantry Expert vereceğim. Piyadelerin atağı ciddi ölçüde artacak. Yunanistan'dan da yardırırsak süper. Benim ekstra uçağa da ihtiyacım olacak. Bulgarlar da çöküyor bizim alacağımız topraklara ama neyse hadi. Şu Field Hospital'ları bir tık geliştirelim. Topçuları da geliştirelim. Onları bayağıdır geliştirmiyorduk. Piyadelerde de birkaç geliştirmemiz var. Aslında ilk önce piyade tüfeğini alabiliriz. Yenileri açıldı. Engineer Company koymamışız. Onları da koyalım. Birkaç ekstra bonus sağlıyor birliklere. Bizim konvoylara saldırıyormuş Yunan gemileri ama şu an gönderebileceğimiz ekstra birlik yok. Patrol yaptırabiliriz aslında ya. War ekonomiye geçebiliriz. Asker alımı da bir tık arttıracağım. Bu sadece training süresini biraz uzatacak. Çok bir eksi bonusu yok. Aa, İran'dan da saldırıyoruz. Ben onu unuttum. Aslında sayemizde şu an Almanlar hiç ulaşamayacakları kıyılara ulaşıyorlar. Hindistan'a kadar yolları açık. Komuta kademesinde bir değişiklik yapacağım. Cemil Cahit Paşa'yı getireceğiz Infantry Expert olarak. Mustafa Muğlalı Paşa'yı da Advisor olarak alacağız. Şimdi içimden bir ses diyor ki buradaki demir yolları birbirine bağlı değil. Hafif uçak araştırmasını bitirdik. Şimdi onunla ilgili bir tasarım yapacağım. Şu elektronik araştırmasını da alalım. Daha az ilerlesin teknoloji araştırmalarımız. Uçağı da tasarlayalım. Ve bir machine gun koyacağım. Şöyle üç tane. Motor ikiye mi çıkarsak acaba? Bir drop tank ekleyelim. Başka da bir şey eklememize gerek yok zaten. Bunu böyle üreteceğiz. Bir tane de Close Air Support tasarlayacağım. Mecburen çift motor koymak zorundayım. Bayağı ağır oldu uçak. Çok mükemmel gittiğimizi söyleyemeyeceğim. Rusya bayağı zayiat verdiriyor bize. Ama nedense biz onlara o kadar verdiremiyoruz. Bu hat biraz fazla genişlememiş mi ya?
Çıkın abi geri hemen. Dağcılara ve piyadelere bir an önce deployleyeceğim. Bizim bu supply sıkıntısının sebebi ne abi? Neyden dolayı var şu an? Bu demir ve alüminyum eksikliği bir türlü bitmiyor. Tabii yakınlarda çıkan hiçbir yer olmadığı için. Benim birlikler niye böyle bir şey yapmış Yunanistan'da ya? Adaya doluşmuşlar. Hiç tank tasarım işine girmeyeceğim aslında. Bu dağcı birliklerini bir upgrade edelim iyice. Cephe büyüdü de büyümeye. Bayağı sıkıntı var sınırda. Almanya bir de Fransızlarla uğraşıyor aynı anda. Biz de uğraşamıyoruz. Bunlar nasıl geçemiyor ya buradan? Tamam, burayı hallettik. İtalya'ya bir yardım gönderebiliriz belki. Tüm fabrikaları trade'e veriyoruz ya. Adam akıllı fabrika kalmadı elimizde. Birkaç tane avcı uçağı deployleyeceğim Batum'a. Sürekli bombalıyorlar çünkü. Yunan donanmasının bayrak gemisini batırmışız. Şu Rusya'dan bir tekrar saldırmayı deneyelim. Hava doktrini alabiliriz şimdi. Ben interception'ı arttıracağım biraz. Bunlar İtalya'yı nasıl tutuyor ya? Ha, dağılıkmış. Buradan hiç zorlamayacağım o zaman. İran'a gönderelim birlikleri. O diyeceğiz bu gidişte ama çok güzel. Bir de bizim kodları kırmışlar. Buradaki demir yolunu hemen yaparsak bir supply sağlayabileceğiz. Bayağı da ciddi bir fighter sıkıntımız var. Sabiha Gökçen de vefat etmiş. Bir tekrar saldıralım buradan. Burada birkaç birlik kalmış Pocket'ta. Yeni top sistemlerini de açalım. Şu an ana hasar kaynağımız topçular. Havada alabileceğimiz kim var? Air Reformer alabiliriz. Bu Field Hospital bayağı işe yarıyor. Kayıplarımız çok azaldı. Tüfeklerin soft atağını da upgrade ettik. Burada pocket yiyen birlikleri de indirelim tek tek. Tamam, bizim iki ordu neredeyse birleşti gibi. Diğer supply hub da şehrin içinde sanırım. Uçakları biraz ileri taşıyalım. Çok geride kalmışlar. Gece görüş dürbünlerini açalım piyadeler için ama ikinci seviye anti tankları da açalım. Dağcı birliklerini biraz geliştirebiliriz. Daha kaliteli olurlar. Bir de yeni trenleri açalım. Daha hızlı üretiliyor. Şimdi doğudaki birlikleri batıdakilerle birleştirip buradan topyekun bir şekilde saldırabilirsek rahat rahat Moskova'ya ilerleriz. Support ekipmanında biraz sıkıntımız var. Metal kaynağı da azalmış. Alüminyuma olan ihtiyaç azalmış. Onları kısalım. Kauçuk da aynı şekilde. Tekrar bir yerleşmesi gerekecek şu birliklerin. Trenlerle giderlerse çok daha hızlı olur. Şimdi şu gemileri bir Karadeniz'e gönderelim. Tamam, Rus donanmasını bulduk. İki gemi batırdık. O iyi, tamam, neredeyse bütün gemilerini batırdık heriflerin. üç dört tane denizaltıları kaçtı sadece. Moskova'nın dibine geldik neredeyse ama Moskova'yı alınca düşecek mi acaba bu herif? Bütün generallere tercih edilen taktik olarak Breakthrough'u vereceğim. Bu sayede saldırdığımızda çok daha başarılı bir ilerleme elde edebiliriz. Güzel ilerliyoruz aslında ama bakalım. Duracak mı, devam edecek mi acaba bu ilerleme? Uçakları birazcık kuzeye taşıyacağım. Adamların kaç askeri var ya? iki yüz otuz birlikleri var heriflerin. Çok trenleri kalmamış, infantry ekipmanları da yok. Muhtemelen yakında kaybedecekler. Yeni hava şasilerini de açabiliriz. Ve roketleri mi araştırsak acaba? Roket jet motorlarını yapmak için. Moskova'nın önü açık. Buradan saldırdık mı muhtemelen alırız.
Dedim alamadık. Moskova düştüğünde bitecek savaş. Evet, savaş bitti. Ben Yunanistan'ın tamamını alacağım. Şu Kafkaslar'daki petrol topraklarını alacağım. Yunanların ve Rusların donanmalarını da alalım. Tamam, Yunanistan'ın tamamını almış olduk. Dağcı birliklerini İtalya'ya göndereceğim. Hızlıca İtalya'nın işini de bitirirsek hoş olur. Yunanistan'ı salmamızı istiyorlar ama ben elimde tutacağım Yunanistan'ı. Şu Libya'daki kalan topraklarımızı geri alalım. Uçakları da aslında biz İtalya'ya çağırsak mı ya? O Ruslardan aldığımız gemiler de burada. Yüze yakın gemimiz oldu bu şekilde. Diğer boştaki birlikleri de aslında Hindistan'a gönderebilirim. Bir tüfek eksiğimiz var da niye onu anlamadım. Buradaki demiryolunu hiç bağlamamışlar. Demiryolu inşaatı da sanki bir tık fazla uzun sürüyor. Fransa savaşı bitmiş. Benim alabileceğim bir şey yok buradan. Kaynak maynak başka bir şey de alamıyorum. İtalya'dan donanmasını alabilirsem ama tamam, süper. Kuzey Afrika'da birleştirdik mi bir sıkıntı kalmıyor. Tamamdır. Afrika'yı da tamamen aldım. Şu dağcı birliklerini İngiltere'ye gönderelim şimdi de. Geriye bir Hindistan kaldı sanırım. Etiyopya nasıl Somali'nin puppet'ı oldu ya? Biraz daha sivil fabrika yapalım. Galiba şu an en çok petrol olan ülke biziz diyecektim, değilmişiz. Savaş desteğimiz bayağı bir düşmüş ama sanırım yakında toparlarız. Hadi İngiltere Hindistan anladın mı? Meksika'yı nasıl halledeceğiz acaba? Hindistan'daki supply sıkıntısı akla zarar ya. Şu demiryollarını upgrade edersek belki rahatlar biraz. Donanmayı da Hindistan'a gönderelim. Bu Hindistan'da işi bitti bence. Bir tek Meksika kalıyor geriye. İngilizlerin donanmasına çökebilirsek eğer bayağı iyi olacak. Herkesin donanmasını topladık. Zaten toprak alabileceğim bir yerde yok. Oo, çok iyi. dört tane uçak gemisi de aldık. İngiltere'de üç parçaya bölmüşler. Gemiyi bayrak gemisi yapalım. üç yüz elli tane gemimiz oldu. Muhtemelen Almanya'nın bile donanması bizimki kadar büyük değil şu an. Aynen öyle. Artık çok da yapacak bir şey kalmadı. Bu bölümü de burada sonlandıralım o yüzden. Her serinin sonunda söylediğim gibi öneriniz olan bir mod, ülke veya başka bir oyun varsa ben de oynayıp denemek isterim. Eğer eğlenceli ise hep beraber de oynayabiliriz burada. Video izlerken keyif aldıysanız eğer bir beğeni atmayı ve bölüm hakkındaki düşüncelerinizi de yorumda belirtmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı geliştirmek için sizin yorumlarınız gerçekten çok önemli. Ayrıca beş bin abone hedefine ulaşmama da yardımcı olmak için birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.